Merhabalar, ben Remax Kuvars'tan Neslihan Erdur. Oldukça sakin bir sokaktayız. Görmüş olduğunuz gibi meyve ağaçları ve yasemin çiçekleriyle donatılmış bir bahçe katı burası. Bölge olarak Karşıyaka'nın en nezih bölgelerinden birisi olan Çamlık semtinde Orman Bölge Müdürlüğü'nün karşısında. Hemen salon alanımızı görüyoruz. Salondan çift balkona çıkışı mevcut. Klimaları var ve doğalgazla ısınıyor. Kapıdan girişten itibaren solda bir mutfak alanımız. İki banyosu var ve tadilatlı. Görmüş olduğunuz gibi yerler parke ve seramik olarak kaplı. Gömme dolabı var ve üç odasını şu anda göstermiş bulunuyorum. Gömme dolabı. Tüm ulaşım noktalarına yakınlığı itibariyle ve sahile yakınlığı itibariyle oldukça değerli bir lokasyonda. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum alacak olanlara.